Son zamanların en fazla izlenen asker dizisi olarak ekranlara gelen Savaşçı, pandemiyle birlikte ara vermiş ve peşi sıra oyuncu kadrosunda vedalar yaşanmıştı. Kimi iddialara göre yapım şirketinin oyuncuların parasını vermemesi, kimi iddialara göre ise oyuncuların ücretlerinde indirime gitmemesi bu ayrılıkları getirmişti. Her ne olursa olsun Savaşçı dizisi oyuncularının bir bir veda etmesiyle sevenlerini hüsrana uğratmış ve bir daha ekranlara gelmeyeceği fikrini oluşturmuştu. Ama Fox TV'nin sevilen dizisinin yapımcıları ellerinde bulunan bu izleyici kadrosunu ve reytingleri kaçırmamak uğruna kadroyu yeniden dizdi. İşte 2021 yılında yeniden ekranlara gelecek olan Savaşçı dizisinin yeni oyuncu kadrosu. Tamer Karadağlı. Dizi denilince Tamer Karadağlı için sadece akıllara tek bir yapım gelir, o da Çocuklar Duymasın. Herkesin yeniden çekileceği söylenen Çocuklar Duymasın'ın yeni kadrosunda da olacağını düşündüğü Taş Fırın Haluk bu kez bu fikirde olanları yanılttı. Taş Fırınlıktan emekli olmaya karar veren Tamer Karadağlı Savaşçı dizisine girdi. İlk zamanlar Göktürk Albay rolüyle konuk oyuncu olarak diziye giren Tamer Karadağlı'nın ilerleyen süreçte bu fikrinin değiştiği ve dizide temelli olmaya karar verdiği öğrenildi. Karadağlı Savaşçı dizisiyle başrol için anlaştı. Erkan Meriç. Dizinin oyuncu kadrosuna Bektaş Subaşı karakteriyle Erkan Meriç'in katıldığı belirtiliyor. Kariyerine modellikle başlayan yakışıklı oyuncu Erkan Meriç, daha sonra gelen sinema ve dizi teklifleriyle oyunculuğa da geçiş yaptı. Son olarak Adını Sen Koy isimli dizide Ömer karakterini canlandırmış olan Erkan Meriç'in Savaşçı dizisi kadrosu için anlaştığı öğrenildi. Murat Serezli. Savaşçı dizisinin ilk bölümünden beri olan Kopuz Albay yani Murat Serezli daha önce Dağ 2 filminde aldığı rolle asker dizileri için biçilmiş kaftan olduğunu göstermişti. Dünden bugüne birçok dizi ve filmde görev alan anadan babadan oyuncu olan Murat Serezli'nin 2021 kadrosunda da olacağı bilgisine ulaşıldı. Sarp Leventoğlu, Kılıç timine Yörük Haydar rolüyle dahil olan ve Berk Oktay'la birlikte dizide uzun zamandır bulunan Sarp Leventoğlu'nun 2021 oyuncu kadrosunda da bulunacağı öğrenildi. Yakışıklı oyuncunun savaşçı kadrosundaki Yörük Haydar rolü izleyiciler tarafından fazlasıyla beğenilen bir karakter olarak ön plana çıkıyor.
Yeliz Akkaya. Dizide Hatice rolüne hayat veren Yeliz Akkaya'nın da 2021 yılı kadrosunda olacağı öğrenildi. 38 yaşındaki güzel oyuncu dizinin ilk başından beri oyuncu kadrosunda yer alırken görünüşe göre 2021 yılında da kadrodaki yerini koruyacak. Diziden ayrılan Bayram'ın eşi rolündeki Yeliz Akkaya'nın ne kadar rol alacağı ise bilinmiyor. Şimdi diziden ayrılanlara bir göz atalım. Berk Oktay. Savaşçı dizisinde Kaan Bozok karakterine hayat veren Berk Oktay, rol aldığı 99. bölümün yayınlanmasının ardından diziden ayrıldığını açıkladı. Ayrılığın tamamen maddi sebeplerden olduğu söylenirken yakışıklı oyuncu yine Fox TV'de yayınlanan Yasak Elma dizisinin kadrosuna dahil oldu. Müjde Uzman. Savaşçı dizisinin 2021 kadrosunda yer almayan Müjde Uzman'ın 99 bölüm devam eden dizinin 96. bölümünde diziye veda ettiği biliniyor. Güzel oyuncunun yeni bir diziyle görüşmeler yaptığı haberleri kulislerde yer alıyor. Fırat Albayram. Üsteğmen Serdar olarak Savaşçı dizisinde rol alan Fırat Albayram da 2021 yılından itibaren kadroda olmayacak isimler arasında. TRT'de yayınlanacak olan Toz Koparan İskender dizisinde rol alacak olan Fırat Albayram'ın da Savaşçı dizisine veda ettiği netleşmiş oldu. Ogeday Girişken. Eski sporcu ve Survivor şampiyonu Ogeday Girişken'in Savaşçı dizisine katılmasıyla başlayan dizi serüveni, oyuncunun Acun Ilıcalı'nın yeni platformu Exxen'de yayınlanacak olan Sihirli Annem dizisine katılmasıyla şekil değiştirdi. Astsubay Demir rolüne hayat veren Ogeday Girişken artık Sihirli Annem'de Yavuz olarak ekranlara gelecek. Gaye Turgut. Güzel Teğmen Çiğdem'e hayat veren Gaye Turgut da Savaşçı dizisine veda edenler arasında yerini aldı. 2021 yılında dizide yer almayacağını açıklayan güzel oyuncunun yapım şirketiyle anlaşma sağlayamadığı ve gelecek yıl için Tövbeler Olsun isimli diziye transfer olduğu öğrenildi. Burç Kümbetlioğlu. Dizide Astsubay Kıdemli Başçavuş Bayram Bayat'ı canlandıran Burç Kümbetlioğlu da ayrılanlar arasında yerini almış oldu. 2021 yılında dizide rol almayacak olan oyuncunun TRT'de yayınlanan Payitaht Abdülhamit dizisine transfer olduğu bilgisine ulaşıldı. Ayrıca diziden ayrılan diğer isimler içinde Gökçen karakterine hayat veren Elit Andaç Çam ve Ayça karakterini canlandıran Feyza Sevil Güngör de bulunuyor. Bu isimlerin henüz bir başka diziye geçip geçmedikleri belli olmazken 2021 Savaşçı kadrosunda olmayacakları kesinlik kazandı.